Mehmet Bey, biz genellikle yeni gelen izleyicilerimize soruyoruz. Ee, nereden bizi takip etmeye başladınız? YouTube'dan mı? Twitch'ten rastgele denk mi geldiniz yoksa Hüseyin Bey'den mi? Abi ben Hüseyin abinin Discord'un Türkçesini yazdım. He yok abi, zaten şehir dışından gelmiş kendisi.
Часо.
Ee, şey abi. Memur abi başka şehirden gelmiş. Öyle tanıştık zaten, dediğinde haklısın. Mehmet V S <laughs> Ee, YouTube'dan hoş geldin Mehmet o zaman. Hoş geldin. Burada e, mesajları okuyan bir yayıncınız var. Tabi bazı arkadaşlar trip atıyor benim mesajlarımı okumuyorsun diye.
Поревник есмь.
Aa, danışman bey sizi mi yendi?
Добро есть.
Aynen aynen memur abi.
Тихо.
Kendisi çok e, kibar bir hanımefendi. Ama dün biraz tartıştık abi. Bana, beni üzdü abi, öyle söyleyeyim. Sokakta karşılaştık. Aa, danışman bey affetmez. Danışman bey affetmez.
Всадница.
Biz önce basmadık mı? Böyle hiçbir şey söylemiyorsunuz siz de.
Готово есть. Видан набра. Наказе Бондон.
Güzel maçtı. Vay be, danış. Danışman Bey Abbasi mi oynadınız? Böyle danışman Abbasi oynuyorsa yani çekinin yani. Deyin ki e, abi bana müsaade deyin. Çünkü biliyorsunuz böyle danışman e, fena bir Abbasi oyuncusu. Aynen bak dedim size. Danışman fena bir Abbasi oyuncusu. Ahmet abi on hediye abone için çok teşekkür abim. Kesene bereket. Seviyorum seni Ahmet abi. Bu arada böyle araba yarışlarına merakınız varsa Ahmet abi fena oynuyor. Onu da söyleyeyim yani. Dünya top ellide oynadı oyunda. Aa, Discord'una falan giderseniz belki size gösterir oyunu. Abonelik sesi niye gelmiyor lan? Ya abi onun ayarını ben bozdum. <laughs> Sonra da yapamadım. <laughs> Ondan dolayı. Ama tekrardan yapacağım, oynadığın oyunu bilmiyor çok. <laughs> Ya yok, hayır, az, Ahmet abi az önce Discord'una gelmedim mi? İzlemedim mi oynadığın oyunu? İzledim ama bilmiyorum oyunun ismini, ne yapayım? Hangi oyundan? Ya ne bileyim abi, bir tane araba yarışı, araba yarışı oynuyorlar. Kurt sen dur, ilk önce bu geyikleri keseceğim.
Готово есть.
Yani chatimde bir algı operasyonu var gerçekten. Bu cidden hiç hoş bir durum değil. Ee, yani Danışman Bey nasılsınız ya? Chat'e bir şeyler yazın. Bakın şu an chat'i okuyorum. Sonra yazacaksınız, görmeyeceğim. Sonra diyeceksin aa benim mesajımı okumuyorsun. Çağımız da geldi.
Готово есть.
Çağımızı da basalım. Çağı nereye atalım? Böyle şuraya atacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya hello ya melo. Böyle de erkek bir oyuncuyum yani.
Наказе сонь. Идем.
Adamın tam kafasına atıyorum böyle, domuz var o yüzden atın. Bak gel buraya, gel gel gel. Bak kurt. Sen de gel. Manita sonrasında Ya ya Neymi Bey öyle demeyelim de ama sanki biraz haklıydı <laughs> yani, bir kendime baktım. Ama üzdü yani beni burada, şimdi onu da söyleyeyim abi. Lan kurt geyik ya şey getirmiş adi herif. Neyse be, tam zamanda şey attık ha. İsmini siz söyleyin. Aldım. Şunu da alayım. Ya öyle de demeyeyim de Neymi Bey.
Слушай.
Ee, kadıncağız da haklıydı be sanki. Yani biraz şey oldum böyle.
Добро есть. Напрежь.
Ama dediğim gibi ben chatte bir algı operasyonu hissediyorum. Onu size söyleyeyim. Yani e, ben bir şeylerin döndüğünü hissediyorum. Ben bunu şey yapmak... Ya vallahi duş almaya yeni başladım ya. <laughs> Çok mu belli oluyor? Yüzüm mü nurlanmış? <laughs> Neyse pisleşme. Ama ben o yüzden diyorum bak bizim chat'e bak. Birden kahvehane muhabbeti dönüyor. Sonra İbi niye oyun kaybediyorsun? İnsan böyle şey olunca chat'i okuyası, yani oyun oynayası gelmiyor. Chat'i okuyası geliyor. Tamam dur, çağa geçtik.
Приуготовляй. Исходим.
Şuraya atalım.
Наказе будут.
Oğlum bak döveceğim seni, git. Sen git oğlum şuradan. İbi bizi sevmiyor gençler. Aşk olsun. Aşk olsun. Yani bunu demen cidden beni üzdü. Ben bu çete var ya gönlümü verdim beyler. Gönlümü. Ama işte anlayan yok.
Добуду мясо.
Biz bu çete gönlümüzü vermişken chat'in böyle demesi beni e, ciddi anlamda üzdü.
Слушайте, воини. Позаратай готова есть.
Bu iyi yayına teşekkürler. Hoş geldin, hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Люди здесь суть.
Ya bazen bu odun gelmiyor diye bir uyuz oluyorum, bir uyuz oluyorum. Abi bir dur, haritanı açacaktım.
Двигайся.
Rusların pasif ateş kullanımının bir sınırı var mı? Var.
Слушайте. Уразумей. Радуйся, я пойду. Люди. Люди. Слушайте. Люди здесь, приуготовляйтесь все.
Каковина, скачу, куда велено есть.
Oh, sen de öncün öldü.
Люди, служите.
А? Сделаю.
Я приуготовлю сейчас.
Şimdi böyle söyleyeyim ne yapacağım.
Готов труд. Радуйся. Слушайте, я готов.
Поревник готова есть.
Sınır kaç tane peki?
Ладно, есть.
Kanka tam hatırlamıyorum onu ya. Yalan olmasın. Ama sınırı var yani. Ona göre oyna. Ondan sonra nerf geldi. Normalde önceden daha fazlaydı. Sonra nerf geldi. Değiştirdiler onu. Şimdi tam hatırlayamıyorum.
Позаратай готова есть.
Abdestini alır.
А? Делаю.
Aynen ileride YouTube'dan yayın gelir beyler.
Готовы.
Gelir.
Двигаюсь.
Чего делать?
Какови наказе, повинуюсь.
Исполняйте.
Пари... Поскору.
Hmm, Fast Castle yapacak. Altını önde, o yönden avantajlıyım. Ama şu odunumuz biraz artsa serisinden çok güzel olacak ya.
А? Поскору.
Скачу, куда велено есть. Рцы сделано будет.
Hayır, YouTube'dakini sevmiyoruz diye bir şey demedik. Lütfen şu an burada bir algı operasyonu yapmayın. Öyle bir sözümüz çıkmadı. Lütfen arkadaşlar. İnanmayın siz. Burada bir algı operasyonu var. Ben bunu tüm kalbimle söyleyebilirim. Ee, bir algı operasyonumuz var. Neyse çok şey yapmayalım ya.
Какови наказе.
Dur, oyun oynayayım ya. <laughs> Adam şimdi çağa basacak. Biz burada ne neler yapıyoruz?
Наказе будут.
Поревник, гад, скачу, куда велено есть.
Çağ mı gitti ya? Büyük ihtimal çağa gitti bu. Dur biz de gidelim yavaştan. Şunu atayım ben.
Приготовляйтесь все.
Позаратай.
Çağ mı basıyor lan?
Воин, идите!
Oo Emre abi hoş geldin, hoş geldin. Emre abi bu e, Ömer Bey bizim üstümüzde algı operasyonu yapıyor abi. Sana söyleyeyim. E, milleti galyana getiriyor. Geçen de zaten senin hakkında kötü şeyler söylemişti abi. Haberin olsun Ömer abi.
Воини, надобно идти напряжь, воини!
Gitme gitme gitme.
Воини, ладно есть! Соглашаюсь! Приходите, во...
Латницы, латницы напряжь!
Воини!
Готовить напряжь поскору!
А? Без сомнения.
Слушай наказ снова.
Я...
Наказе новые суть.
Hmm, hmm.
Напряжь войне.
Слушайте, на...
Брань будь. Слушаюсь. Слушай, идти надобно помалу. Что есть трудного?
Готов! Мой латницы, наступайте!
И сделаю, что велено есть.
Приготовляй!
Воини!
Сделано будет! Готовы будете, латницы? Жаловайтесь не...
Какие приказы?
Я...
Слушайте!
Готовить!
Воини! Из...
Слушайте! Надобно есть.
Приготов... Готов!
Поревник.
Какови накази суть?
Наказом следую.
Напрежь! Готовь! Воини, восстанете!
Bakalım şurada bir hareketlilik var mı?
Приготовляйтесь все. Готовы будете, воини.
Hmm.
Какови накази суть?
Приготов... Сделано будет!
Adam şu an YouTube'dakilerine kazansın demeye. <laughs> Aynen var. İnşallah YouTube'daki de çekilişi kazanır. Heh, onu da size söyleyeyim.
Наказе чего делать?
Yani ben böyle bir algı operasyonu görmedim. Yani bu cidden benim kalbimi kırmaya başladı.
Готовы будете,
Ben e, çok halbuki temiz duygularımla bahsederken sizin böyle yapmanız güzel bir şey değildi beyler.
Наступать надобно, латницы! Слушайте все! Готов! Латницы, напрежь!
Ждите наказ.
Напрежь поскору! Уразуме! Слушай, слушаюся. Брань будь готовь, уразуме.
Слушайте, воини!
Слушайте.
Дело есть. Я построю сие.
Брань будет. Идти надобно помалу. Что есть наказ? Жаловайтесь нельзя. Слушай наказ. Следуй наказу.
Ee, ne oluyor? Ne bildirimi geldi?
Наказ яко угодно есть. Слушай, напрежь воин.
Burada bir şey yok.
Что делать? Приказ.
Ben oyuna geçeyim bir biraz V S atayım. Tamamdır.
Напрежь поскору.
V S'leriniz nasıl geçiyor danışman bey? Bir ilerleme bir şey var mı? Zaten az önce chatte birisi söyledi dedi, danışman dedi teröre yardırıyor dedi.
Слушайте все.
Öyle mi artık?
Сделано будет. Слушай, жаловайтесь нельзя.
Öldür şunu.
Латницы готов.
Çok iyi oldu.
Слушаюся.
Çok iyi oldu bu imamı almamız. Çok iyi oldu.
Исправляйтесь. Ведь
Брань будет. Следуй наказу.
Oyuna gidiyorum ben de, inşallah tekrar karşılaşırız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
наказе суть.
Брань будет. Слушай, наказ. Жаловайтесь нельзя.
Lan danışman bey sizin gibi mi lan? Ha?
Исправляйтесь.
Наказе новис. Идти надобно помалу. Что есть трудного?
Исполняй.
Слушай, брань будет.
Приуготовляйте.
Наказе будут.
Сбирай.
Слушай, слушай, уразуме.
Şuradan vurayım da adama bildirim gitsin, rahatsız olsun. Şu askeri okulları yıkarsam tamamdır.
Наказе нови суть.
Сделано.
Готовитесь, латницы! Готов. Готовы будет напрежь войне!
Bir tane daha rem yapacağım.
Молчите и слушайте. Соглашаюсь.
Odun gelsin. Sonra ben de çağa geçeceğim. Asker basmayacağım daha fazla.
Сейчас.
Надобно в путь идти.
Ya danışman bey, benimle biraz konuşun ama bak hiç konuşmuyorsunuz. Böyle danışman bana küsmüş ha, haberiniz var mı?
Слушайте все. Яко угодно есть.
Danışman bana küstü.
Готовь.
Наказано, слушаюся.
Yok, adam bir şey toplayamıyor ki abi.
Слу...
Как скачу, куда велено есть.
Латник сделано будет.
Tamam, ben tam gönderi göndersin.
Яко угодно велич, слушаюся.
Приуготовляй. Исправ... Напрежь, воины.
Приготовь разуме.
Исправляй. И приуготовляй.
Латниц выступ.
Мы готовы. Воины! И приуготовляй. Копейщицы, грядите!
Приготовлю.
Готов есть бойцы.
Готов.
Исправляй. Копейщицы в ряде.
Приготовляйтесь, уразуме.
Воины! Копейщицы, ясно.
Готов. Следую наказ.
Оружие готово. Слушайте. Начну.
Готове будет. Латник. Ур...
Копейщицы в ряде стоят. Ладно есть.
Латник. Латник.
Копья на бранцу.
Готовитесь выступать.
Воины, напрежь, воины!
Приготов.
Воины, грядите!
Наказ.
Воины, приходите, воины! Поражаем! Приходите! Идите!
Ya ama böyle de olmaz ya. Yıkıl artık mangonel.
Воины, грядите!
А скоро.
Рцы я ходил. Дело сделано есть! Соглашаюсь!
Мы готовы. Готов. Слушаюся.
Hasan abi on bitin için çok teşekkür abi. Kesene bereket.
Латницы готовятся. Воины, восстанете!
Çok sağ ol abi.
Сделано будет. Готовитесь, латницы, наступайте! Готовы будете, латницы? Строй держите, латницы! Долг есть, латницы, на коней! Уже блази на пресс! На коней, латницы! Двигаем орудие! Все латницы готовятся!
Повинуюсь. Лук хочу стрелять. Наказ слушать.
Латницы, на... Наступайте, латницы, смелее! Наступайте, латницы, смелее!
Труд... Люди, приуготовь...
Латни... Латницы, строй держите, латницы! Строй держите, латницы! Какой на... Направляюсь, куда велено есть! Уничтожайте против...
Слушайте мой напред!
Орудие готово к брани!
Покрывает огонь мне! Лучницы! Тревожные!
Послуг, направляюсь, куда наказано есть.
Слушайте!
Слушайте все.
Готов есмь служите.
Сбираю древеса, яко велено есть.
Hmm,
Го... Люди, приготовившися.
Латницы, сейчас!
Bence de G G abi.
Латницы, на коней садитесь!
Boşuna uzatıyor gibi geliyor bana şu an.
Живу службы ради! Приготовляйтесь, воины! Восстанете, воины!
Готов. Люди, приуготовляйтесь и наказы слушайте.
Все латницы, апрель! Ворог ожидает! Направляюсь, куда наказано есть! Исполнено будет! Какой наказ есть? Воины наказа ожидают! Латницы наказа ожидают!
Латницы, на коней латницы! Служите рад!
Приготовляйте оружие!
Сила исполнена будет! Послушай, скачу напряг! Готов, есмь служить!
Оружие, оружие берите! Напряг!
Повинуюсь, отправляюсь, куда велено есть! Сейчас!
Оружие!
Подайте, послушай, долг не...
Отправляй! Путь идти надо!
Какой на... Служите рад, если!
Стреляю!
Что накажете? Что накажете? Оружие суть исправно! Напряг! Не празднуйте! Оружие! Прикажу на место вина!
Ya üf, yeter ama ya.
Готов я. Слушайте все, и люди, приуготовляйтесь на
Hah, çıktı sonra. Görüşürüz danışman bey. Ya adam çıkmıyor yani. Çıkman gerekiyor be abim. Yani yeter artık, ne yapayım sana yani. Sky-Fox. Bu adam da çok puan düşmüş. Bu adam da normalde Fatih iki bir oyuncu da çok puan düşmüş. Eko Spat'ta. Aynen Eko Spat'ta. Bu arada beyler kusura bakmayın. Son anda chat'i okuyamadım çünkü sinir olmaya başladım. Adam şu kadar şeyi uzatıyor ya. yüz yirmi kişi var yayında. Bende yüz beş kişi gözüküyor. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldiniz. Dediğim gibi böyle çekilişimiz var. Çekilişe katılın. Bir de beyler lütfen YouTube ve Twitch'ten bildirimlerinizi açın. Yasir Cengiz takibin için teşekkürler dostum. Yasir, herkese sorduğumuz soruyu sana da soruyoruz. Aleykümselam. Bizi neden geldin Yasir? YouTube'dan mı geldin? Twitch'ten mi? Yoksa Yellowfish T V'den mi denk geldin? Hangisinden denk geldin? Bizi nasıl keşfettin? Oo Mumu merhaba, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. <clears throat> Aynen ünlem çekilişten beri YouTube'a gidiyorsunuz. YouTube'daki son videomuz Osmanlı videosunu izlemenize bile gerek yok. Abone olup e, beğenip yorum atarsanız çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişte ise derece paketleri, koçluk ve bir de T G girme şansımız var. Hadis abim aleykümselam, hoş geldin. YouTube'dan, YouTube Yellowfish'ten aboneyim. YouTube'dan zaten. Ha, hoş geldin Cengiz. Cengiz hoş geldin. Twitch yayınlarımız da güzel geçiyor Cengiz. Bekleriz. E, chat'i okuyan bir yayıncınız var. Ay. Şimdi beyler maç analizi yapmaya gerek var mı? İstiyor musunuz? Maç analizi yapayım mı bu maç için? Karşınızda Osmanlı var. İbo bugün de sadece Nomad günü yap yapak mı ya? İbo bir gün yaparım Barış abim. Sen yeter ki iste. Can abi, Polat A D S abim. Sen de bir hediye bunun için teşekkür ederim. Sana bereket. Sen yeter ki iste Barış abi. Bak Barış abi gördün mü? Bak maç bitti, yetmiş sekize düştük. Bak az önce yüz beşti, bir anda yetmiş sekize düştük. Beyler lütfen çıkmayın. Bak partneri ararım. Ondan sonra vallahi sizden böyle bir şey istemeyeceğim. Yani çünkü size bir zararı olmuyor böyle ama bana zararı oluyor. Çünkü ortalama yetmiş beş olunca böyle biz Twitch'ten partnerlik alabiliyoruz. Ben yüz beş gördüm de ama bak bir anda gördünüz mü yetmiş sekize düştük. Yap hocam faydalı olur. Yapayım. Şimdi böyle karşınızda Osmanlı varsa ve Fes Castle yapıyorsa adam altını engellediğiniz zaman adam askeri okula muhtaç kalıyor. Zaten adam Castle'e geçti, biz de geçtik biraz oyalandıktan sonra R E M yaptık, askeri okuldan yaptık. Askeri okulu yıkmak böyle T C yıkmakla eşdeğer gibi. Çünkü yüz elli yüz kaynak, iki yüz elli bir kaynak, az bir kaynak değil.
Bir de askeri okul bile kendi şeyine çıkartması gerekiyor zararını. Çünkü siz iki yüz yedi kaynak harcıyorsunuz ya. O sırada böyle işçiniz taş ve odunda çalışıyor. Askeri okul yeterince askeri ötmezse, askeri okulu yıktarsanız o askeri okul zarar oluyor. O yüzden biz ne yaptık? Şuradaki iki askeri okulu yıktık. Şunu da yarım canlı yaptık. Adam biraz yarısını tamir etmiş. Ne oldu? Adam tekrardan bir e, şey attı yani. Şey, askeri okul atmak zorunda gitti. Taşa girdi falan. Adam sana ekosu yoktu. Şu Mangolene güveniyor. Dakika başı Mangoleni tamir ediyordu. Gerek yok. Biz arkada ekomuzu kurduk. Zaten manastırladık. Dedikleri alacaktık.